Merhaba arkadaşlar, A Y T Matematik kampımızın yüz dördüncü dersiyle türevin üçüncü bölümünün son dersine gelmiş bulunmaktayız. Bu dersimizde mutlak maksimum ve mutlak minimum noktaları görüp türevin üçüncü bölümünü noktalayacağız. Biliyorsunuz son iki dersimizde ekstremum noktalar üzerine epey konuştuk sizlerle. yüz ikinci dersimizde sadece ekstremum noktalar üzerine işlemler yaptık. yüz üçüncü dersimizde ise türevle ekstremum noktalar arasındaki ilişkileri gördük. Şimdi ise arkadaşlar bu yerel maksimum ve yerel minimum noktaların dışında bir de mutlak maksimum ve mutlak minimum kavramları var. Bunları göreceğiz. Ve aslında arkadaşlar burada konu olarak söyleyeceğimiz tek bir cümle var. O da şudur. Mutlak maksimum nokta yerel maksimum noktalar arasındaki en büyük değere sahip noktadır. Mutlak minimum noktada yerel minimum noktalar arasındaki en küçük değere sahip noktadır. Burada grafik üzerinde de ne demek istediğimizi gösterelim. Mesela ekstremum noktaları tespit edelim. Buradaki A apsisi noktamız şöyle bir kesit aldığımızda bu kesit içerisindeki noktalar içerisinde en küçük değere sahip olduğu için aslında bir nedir arkadaşlar? Yerel minimum noktadır, değil mi? X bir apsisi noktamız ise kesit içerisinde en büyük değere sahip nokta olduğu için bir yerel maksimum noktadır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın x iki apsisi nokta bu kesit içerisinde en küçük değere sahip noktadır. Dolayısıyla yerel minimum noktadır ve B noktası da burada arkadaşlar kesit içerisinde en büyük değere sahip nokta olduğu için bir yerel maksimum noktadır. Mutlak maksimum dediği zaman yerel maksimum noktalarda en büyük değere sahip olan nokta hangisi ise o mutlak maksimumdur. Mesela bakın yerel maksimum noktalarımız şunlar ve bunlardan hangisi en büyük değere sahip? x bir apsisi noktamızın değeri f x bir iken B apsisi noktamızın değeri ise F B arkadaşlar, dikkat ederseniz. Ve burada F B F X birden daha büyük olduğu için B apsisi noktamız aynı zamanda mutlak maksimum noktadır. Peki mutlak minimum noktamız hangisi? Bakın yerel minimum noktalara odaklanalım. Bunlardan hangisi daha küçük değere sahip? Burası F A, şurası ise F X iki. Bu daha küçük olduğu için buradaki x iki apsisi şu noktamız aynı zamanda nedir? Bir mutlak minimum noktadır. İşte mutlak maksimum ve mutlak minimum dediğimiz mesele bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunlarla alakalı ergi yayınlarının sorularına geçiş yapalım. Birinci sorumuzda A kümesi A B kapalı aralığı olmak üzere bu da bir reel sayılar kümesinin alt kümesi olarak tanımlanmış arkadaşlar. A kümesine tanımlı grafiği verilen bu dört fonksiyonlardan hangilerinin mutlak maksimum veya mutlak minimum noktası vardır diyor. Burada veya dediği için arkadaşlar mutlak maksimum noktadan veya mutlak minimum noktadan sadece bir tane bulmamız dahi yeterlidir onu doğru cevap olarak almak için. Şimdi f birin grafiğine bakacak olursak şuradan bir kesit alıyorum. Bakın bu nokta yakınındaki komşuluğundaki noktalardan daha aşağıda olduğu için, daha küçük seviyeye sahip olduğu için bir yerel minimum noktadır. Aynı zamanda bu noktadan daha küçük değere sahip grafik üzerinde başka hiçbir nokta olmadığı için mutlak minimum noktadır arkadaşlar. Dolayısıyla bakın burası mutlak minimum olduğu için f biri doğru cevap olarak alabiliriz. Hatta burayı da inceleyelim. Bir tane kesit alıyorum. Yakınındaki noktalardan daha büyük bir değere sahip şu uç noktamız. Dolayısıyla bir yerel maksimum noktadır. Aynı zamanda bundan daha büyük değere sahip başka hiçbir nokta olmadığı için grafik üzerinde mutlak maksimum noktadır da diyebiliriz arkadaşlar. Yani burada hem mutlak maksimum hem de mutlak minimum nokta var. O yüzden f bir cevaplarımız arasında olacaktır. f iki fonksiyonumuza baktığımızda uç noktaları inceleyelim arkadaşlar. Şuradan bir kesit alıyorum. Bakın burada tanımsızlık olduğu için burada bir ekstremum nokta oluşmaz.
Ama şurada tanımlı fonksiyon bir değer veriyor bana. Bu noktada arkadaşlar yakınındaki noktalardan, yani f fonksiyonun grafiği üzerindeki noktalardan daha büyük olduğu için bir yerel maksimum noktadır. Ancak mutlak maksimum nokta mıdır? Hayır. Dikkat ederseniz grafiğimiz üzerinde bu noktanın hizasından itibaren şöyle yukarıda daha büyük değerler veren noktalar mevcut. Dolayısıyla burası mutlak maksimumdur dememiz doğru olmaz. Ama h kadar komşuluğundaki noktalardan daha büyük değere sahip olduğu için bir yerel maksimum noktadır diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle tekrar temizleyerek yazayım ben. Şu noktamız bir yerel maksimum noktadır. Şimdi sağ taraftaki uç noktaya geliyorum. Şöyle bir kesit alıyorum. Bakın bu noktamız yakınındaki grafik üzerindeki noktalardan daha küçük değere sahip değil mi? Noktalar ta yukarıda fonksiyon üzerinde bulunuyor. Dolayısıyla burası bir yerel minimum noktadır. Ama mutlak minimum noktadır diyebilir miyim? Hayır. Yine bakın bunun da y eksenine iz düşümünü alın. Buradan itibaren fonksiyonun şurada daha küçük değerler üreten noktaları var grafiği üzerinde. Dolayısıyla buna mutlak minimum nokta diyemem. Ama yakınındaki h kadar komşuluğundaki noktalardan daha küçük değere sahip olduğu için bir yerel minimum noktadır sadece. Bakın yerel noktalar, başka bir deyişle lokal noktalar sadece kendi h kadar komşuluğu içerisinde değerlendirilir. O yüzden yerel diyoruz zaten. Yani kendi h kadar komşuluğu içerisinde en küçük değere sahipse o bölge içerisinde, o yerellik içerisinde en küçük nokta demektir. Ama mutlak minimum veya mutlak maksimum dediğimiz zaman grafiğin tamamında bir değerlendirme yapıyoruz. Yani bölgesel değil. Bütün grafik üzerinde en büyük değere sahip ya da en küçük değere sahip olması lazım ki ona mutlak diyebilelim. O yüzden arkadaşlar bu f iki grafiğinde uç noktalarımız sadece yerel noktalardır. Fakat grafiğin şu tepe noktasına dikkat ettiğinizde burası bir zirve nokta ve h kadar komşuluğu içerisinde değerlendirildiğinde yakınındaki noktalardan daha büyük değere sahip olduğu için bir yerel maksimum noktadır. Ve aynı zamanda arkadaşlar grafiğin tamamına baktığınızda grafiğin çıkabildiği zirve nokta. Yani bundan daha büyük değere sahip bir nokta yok grafik üzerinde. O yüzden aynı zamanda mutlak maksimum noktadır. Bize de mutlak maksimum veya mutlak minimum diyordu. Yani bir tanesi olması yeterlidir. O yüzden ikinci fonksiyonun grafiğini de doğru cevaplarımız arasına alacağız. Mutlak maksimum noktaya sahip. Üçüncü fonksiyona baktığımızda şurayı değerlendirelim arkadaşlar. Bakın h kadar komşuluğundaki noktalar arasında bu nokta en büyük değere sahip. Şurada zaten tanımsızlık olduğu için bir ekstrem nokta oluşmuyor. Ama burası nedir arkadaşlar? Yerel maksimum noktadır. Fakat mutlak maksimum mudur? Tabii ki de hayır. Çünkü bunun hizasında bakın şuradan itibaren daha büyük değerler üreten noktalar var. Dolayısıyla mutlak maksimum diyemem. <clears throat> Sadece yerel maksimumdur. Şuraya bakıyorum. Yine burada tanımsızlık olduğu için bir ekstremum nokta oluşmaz ama şurada bir tanımlılık var. Burada ekstremum nokta oluşuyor. Şöyle görüntüsünü alalım arkadaşlar. Dikkat ederseniz bakın yakınındaki h kadar komşuluğun içerisindeki noktalardan daha küçük bir değere sahip. Dolayısıyla burası yerel minimum noktadır. Ama mutlak minimum nokta mıdır? Hayır. Bunun hizasında bakın şuradan itibaren daha küçük değerler veren noktalar var. Şu noktadan. Dolayısıyla bu mutlak minimum noktadır diyemeyiz. Grafik üzerinde başka hiçbir noktada da arkadaşlar mutlak diyebileceğimiz bir durum söz konusu değil. Sadece uç noktalarda yerel noktalar oluşuyor. Onlar da mutlak noktalar değil. O yüzden f üç fonksiyonumuzda herhangi bir mutlak maksimum veya mutlak minimum nokta oluşmadığı için bunu cevaplarımıza almayacağız. Son olarak f dört Fonksiyonumuza baktığımızda şuradan bir kesit alıyorum. Şurada tanımsızlık olduğu için ekstremum nokta zaten oluşmaz. Şuradaki noktamız ise arkadaşlar yakınındaki komşuluğu içerisinde görüntüsü en küçük olan, değeri en küçük olan noktadır. Dolayısıyla bir yerel minimum noktadır. Mutlak değerlendirmesine sonra geçelim. Şu uç noktaya bakıyorum şimdi. Buradaki noktamız ise yakınındaki noktalardan en büyük değere sahip noktadır. Dolayısıyla burası bir yerel maksimum noktadır arkadaşlar. Bakın şurada da bir yerel nokta oluşuyor. Yakınındaki komşuluk içerisinde en büyük değere sahip. Bu da bir yerel maksimum noktadır. Şurası da arkadaşlar yine yakınındaki komşuluk içerisinde en küçük değere sahip olduğu için bu da bir yerel minimum noktadır. Bakın iki tane yerel minimum, iki tane de yerel maksimum noktamız var. Peki mutlak olan var mı? Varsa hangisi? Bir kere arkadaşlar şu yerel minimum noktamız diğer yerel minimum noktamızla, yani ikisi aynı görüntüye sahip. Eğer ikisi de en küçük değere sahip olsaydı ikisine aynı zamanda mutlak minimum diyebilirdik. Ama dikkat ederseniz grafiğin şuradan itibaren daha küçük değer üreten noktaları var. Dolayısıyla bu ikisine mutlak minimum nokta diyemem. Şuradaki yerel maksimum noktamıza baktığınızda kendi komşuluğu içerisinde bir maksimum değere sahip ama genel olarak baktığınızda arkadaşlar bakın şu nokta daha büyük değere sahip. Dolayısıyla buna mutlak maksimum nokta diyemem. Ama buradaki noktamıza dikkat ederseniz buradan daha büyük değere sahip bir nokta var mı arkadaşlar grafik üzerinde? Yok bakın. Şurası zaten tanımsızlık, bir değer üretmiyor. Buradan itibaren bütün noktalarda şu seviyenin aşağısına iniyor arkadaşlar. Daha fazla onun üstüne çıkan bir değer yok. Dolayısıyla burası aynı zamanda mutlak maksimum noktadır. Bir tane keşfetmemiz yeterlidir. Dolayısıyla F dördü de alıyoruz. Demek ki arkadaşlar F bir, F iki ve F dört fonksiyonlarında mutlak maksimum veya mutlak minimum nokta oluşuyor. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuzda tanım kümesi eksi iki iki yarı açık aralığı olan f fonksiyonun kuralı şu şekilde verilmiş. Diyor ki f fonksiyonu için bu ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar burada öncüllerden anlayacağınız üzere maksimum ve minimum değer tespitlerini yapacağız. Dolayısıyla benim ne ihtiyacım var? Birinci türevin köklerine, yani işaret tablosuna. Bir önceki dersimizde yaptığımız mesele. O yüzden f fonksiyonun birinci türevini alıyorum. F türevi x eşittir eksi iki x artı iki şeklinde olacak. Birinci türevi sıfır eşitliyorum ve x eşittir bir kökümü buluyorum. Bakın bu bir ekstremum noktadır. Ama yerel maksimum, yerel minimum bunu ne zaman anlayacağım? Tabloyu yapınca. Bir kökümüzü koyuyoruz buraya ama dikkat edelim arkadaşlar. Tanım kümemiz sınırlı. Bunları da tabloya yerleştiriyorum. Bunlar kök değiller. Sadece tanım kümemin sınır noktaları olduğu için tabloya yerleştiriyorum. Ve eksi iki dahil olmadığı için şöyle kesikli bir çizgi çekiyorum. Bu kök olduğu için şöyle sıfır sembolümü koyuyorum. iki de dahil olduğu için köşeli parantez var. Bunu elimi kaldırmadan şöyle çiziyorum. Ama kök değil bunlar. Sınırlar. Şimdi birinci türevin işareti nedir? Bakın en büyük dereceli terimin işareti eksi olduğu için eksidir. Dolayısıyla burada eksiyle başlayacak. Burada artıya dönüşecek. Şimdi bu f türevin işareti. O zaman f'in kendisi için nasıl yorum yapacağım arkadaşlar? Fonksiyon burada artıyor, burada azalıyor. Ve dikkat edin burada duvarlarımız var. Yani buralar sınır noktalarımız. Şimdi grafiksel anlamda bakın şöyle bir şey oluşuyor arkadaşlar. Fonksiyon şu şekilde geliyor, burada duruyor. Tam iki noktasında dahildir çünkü iki kapalı aralık ama eksi iki noktasında açıktır. Burası açık kalacak. Dolayısıyla bakın şurası ne oldu? Yani bir apsisli noktamız ne oldu arkadaşlar?
Bir maksimum nokta oldu. Aslında şu çizdiğimiz kabataslak grafikten de mutlak maksimum olduğu da anlaşılıyor. Yani evet yerel maksimum ama mutlak maksimum demek için ondan başka daha büyük değere sahip bir nokta olmaması gerekir ki zaten tek bir tane kendisi var maksimum değere sahip olan. Fakat her ne kadar burada gözle görülse de mutlak maksimum nokta, bu tarz sınırlı aralık içerisindeki sorularda tanım aralığınızın uç noktalarını artı ekstremum noktanın apsisini f fonksiyonunda yerine yazıp üçünün de görüntüsünü tespit edin arkadaşlar. Neden bunları yapmamız gerektiğini birazdan söyleyeceğim. Öncelikle dediğimi yapayım arkadaşlar. Uç noktaları ve ekstremum noktanın apsisini yerine yazıyorum fonksiyonda. Önce f eksi iki ile başlayalım. X yerine eksi iki yazdığımda burası eksi dört oldu. Eksi dört artı birden eksi yedi olarak bulundu. Hocam eksi iki de açık aralık, yani bu zaten tanımsız, niye koyuyoruz ki? Sabırlı olalım arkadaşlar. Birazdan neden koyduğumuzu söyleyeceğim. Şimdi f ikiye bakıyorum. Diğer uç noktamı koyuyorum. Eksi dört artı dört artı birden bir geldi. Şimdi ekstremum noktamın apsisini f'te x yerine koyuyorum. Bu durumda eksi bir artı iki artı birden iki olarak geldi. Arkadaşlar bunlardan hangisi en büyük değere sahipse o mutlak maksimum nokta demektir. Dolayısıyla bakın x eşittir bir apsis noktasında mutlak maksimum vardır ifadesi doğru oluyor. Şimdi ikinci öncüle gelelim. Mutlak minimum noktası yoktur diyor. Arkadaşlar bizim şurada kabataslak çizdiğimiz grafik iki şekilde olabilir. Birincisi şu açık uçlu nokta diğer noktadan daha aşağıda olabilir. Yani fonksiyon grafiğim atıyorum şöyledir. Şurada bitiyordur, bu da burada bitiyordur. Ya da kapalı olan nokta diğerinden, açık olandan daha aşağıda olabilir. Yani fonksiyon grafiğim şöyle gelir, kapalı olan daha aşağıda olur, bu da burada olur. Bir apsisi noktamız, yani bizim tepe noktamız, maksimum noktamız yine aynı yerinde duruyor. Şimdi eğer arkadaşlar fonksiyon grafiği şuradaki gibi ise mutlak minimum noktası yoktur ifadesi doğru olur. Neden? Bakın şunu sileyim. X Y düzlemimi oluşturayım burada. Şu noktanın ordinatı neresi arkadaşlar? Şurası. Bunun ordinatı neresi? Burası. Burada zaten tanımsızlık var. Yani burayla bir işimiz yok. Ama arkadaşlar şu noktama ben mutlak minimum nokta diyemem. Neden? Çünkü bakın bu noktanın hizasında şunun altında sonsuz tane nokta var. Görüntüsü bu noktanın görüntüsünden daha küçük olan. Dolayısıyla bu mutlak minimumdur denilemez. O yüzden de bu ifade doğru olur şu grafik için. Ama şu alttaki grafik için bakarsanız şöyle x y koordinat düzlemi çizeyim. Bakın şunun görüntüsü burada, bunun görüntüsü burada. Bu fonksiyonun bu uç noktasının görüntüsünden daha küçük değer veren bir nokta yok grafik üzerinde. O zaman bu mutlak minimum olur. Dolayısıyla mutlak minimum noktası yoktur ifadesi yanlış olmuş olur. İşte bunun mu daha yukarıda, bunun mu daha yukarıda olduğunu anlamanız için bu uç noktaları fonksiyonda yerine yazıp görüntülerini görmeniz lazım. Bakın f eksi iki ne geldi? Eksi yedi geldi. F iki de bir geldi. Yani bu ne demek arkadaşlar? ikinin görüntüsü eksi ikinin görüntüsünden daha büyük. Yani şu grafiğin durumu. Burada da ne dedik arkadaşlar? Mutlak minimum nokta yoktur dedik. Zaten şu uç nokta, yani şurası boşluk. Orada ekstremum nokta yok. E bu da yukarıda kalıyor. Bunun altında bir sürü nokta var ondan daha küçük olan. Dolayısıyla mutlak minimum noktası yoktur. O yüzden ikinci öncülümüz doğru oldu. üçe baktığımız zaman yerel minimum noktası vardır diyor. Evet arkadaşlar burası mutlak minimum nokta olmasa da şu uç noktamız, bakın şöyle bir kesit alın. Bu kesit içerisindeki şu noktalardan daha küçük değere sahip değil mi? Dolayısıyla burası nedir? Bir yerel minimum noktadır. Ama mutlak minimum değildir. Onu tekrar söyleyeyim. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğru oluyor. O yüzden cevabımız E şıkkı, yani bir, iki, üç olacaktır. Üçüncü sorumuzda A ve B birer reel sayı olmak üzere A B kapalı aralığı biçiminde gerçel sayılar kümesinin bir alt kümesi belirleniyor. Dik koordinat düzleminde reel sayılar kümesinde sürekli bir f fonksiyonun grafiği bize verilmiş arkadaşlar. Buna göre diyor bu ifadelerden hangileri her zaman doğrudur demiş. Şimdi birinci öncülde diyor ki fonksiyonun tanım kümesi reel sayılar ise mutlak maksimum değeri yoktur diyor. Arkadaşlar tanım kümesinin reel sayılar olması demek x ekseni boyunca bu fonksiyonun hiçbir şekilde sınırlı olmaması demektir. Çünkü x ekseni neydi? Tanım kümesinin elemanlarını oluşturuyordu değil mi? Ne demek istiyoruz? Yani bu fonksiyonun grafiği şöyle eksi sonsuza kadar gidiyor. Burada da artı sonsuza kadar uzayıp gidiyor. O zaman arkadaşlar bu eksi sonsuzluğun ve artı sonsuzluğun biz ne olduğunu bilmediğimiz için nerede bitiyor, bitiyor mu? Onların hiçbirini bilmediğimiz için bir minimum ya da maksimum noktadan bahsetmemiz söz konusu değildir burada. Tabii mutlak anlamda, yerel anlamda konuşmuyoruz. Yani sen buraya mutlak maksimum diyemezsin. Çünkü bakın bunun üzerinde sonsuz tane nokta var, sonsuza kadar gidiyor. Buraya mutlak minimum diyemezsin. Çünkü bunun altında sonsuz tane nokta var, sonsuza kadar gidiyor. O yüzden arkadaşlar eğer tanım kümemiz bütün reel sayılarsa mutlak maksimum nokta veya minimum nokta yoktur ifadesi doğru olacaktır her zaman. İkinci öncülde diyor ki fonksiyon A B kapalı aralığında tanımlı ise f a'nın en küçük değeri mutlak minimum değeridir diyor. Şimdi birinci öncülden farklı olarak bu sefer tanım kümemizi sınırlandırıyoruz. Yani A ile B kapalı aralığını alıyoruz. Atıyorum arkadaşlar tam uç noktalarda tanım kümemiz sınırlandırılmış olsun. Şurası A olsun, şurası da B olsun. Bana söylediği şey şu bakın. F a'nın en küçük değeri mutlak minimum değeridir. A kümesini A B kapalı aralığı olarak tanımlamıştı ya. F A demek arkadaşlar A B kapalı aralığının görüntüsü demek. Yani bu A B kapalı aralığındaki fonksiyonun y eksenine iz düşümü demektir. Ve bu iz düşümlerde muhakkak en küçük değer vardır diyor. Evet, kesinlikle vardır arkadaşlar. Mesela bakın burada şu A noktasının bir yerel minimum nokta olduğu bariz belli değil mi? Aynı zamanda bakın şöyle iz düşüm alın. Şurası da bir yerel minimum nokta. Burası daha küçüktür. Veya atıyorum sen A'yı şurada alabilirsin. Yani buradan sınırlandırabilirsin. A burada bakın şuradan daha büyük olur. O zaman da bu mutlak minimum nokta olur. A buradan sınırlandırırsa burası mutlak minimum oluyor. A biraz yukarıda olursa, yani uç noktam yukarıda olursa bu sefer de burası mutlak minimum oluyor. Yani her halükarda bir mutlak minimum oluşuyor mu? Oluşuyor. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğru. Üçüncü öncülde diyor ki f A'dan R'ye tanımlanmış fonksiyonun mutlak maksimum değeri f B'dir diyor. Şimdi arkadaşlar şu ikinci öncül için konuştuğumuz meselede, yani uç noktalarımı ben bu şekilde yerleştirirsem eğer, dikkat ederseniz burada B noktası bir yerel maksimum noktadır. Ve aynı zamanda arkadaşlar şurası bakın şuradaki yerel maksimum noktadan daha büyük bir değer veriyor gibi gözüküyor. O yüzden de aynı zamanda mutlak maksimum nokta diyebilir miyim? Evet. Ama hemen bunu tespit edip de gidip buna doğru dersem hata riskini göze almış olurum. Neyi düşüneceğim bir de arkadaşlar? Benim burada A B kapalı aralığım için hiçbir şekilde bir tanımlama yapılmamış. Yani A B kapalı aralığını bu grafik üzerinde dilediğim gibi yerleştirebilirim. Mesela arkadaşlar ben bu A B kapalı aralığını eğer şurada alırsam, mesela şurası A olsun, şurası da B olsun. Bakın bu durumda fonksiyonumun tanımlı olduğu aralık içerisindeki grafiği şöyle olacaktır.
Sürekli bir fonksiyon, yani bütün kuralları sağlıyor. Bu durumda arkadaşlar bana diyor ki F B mutlak maksimumdur diyor. Her A'dan R'ye tanımlı fonksiyon için diyor. Yani A B kapalı aralığından. E şimdi ne oldu bakın, B'nin görüntüsüne bakın arkadaşlar. Grafiğin şu üzerindeki noktalardan en küçük değere sahip nokta oldu değil mi? Yani mutlak minimum nokta oldu. Ama bana ne diyordu? Mutlak maksimumdur F B daima. Fakat ben aralığımı böyle seçince böyle bir şey olmadı. Demek ki burada kesinlik söz konusu değil. O yüzden üçüncü öncülü alamayız. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Seçeceğimiz aralığa göre değişir bu durum. O yüzden cevabımız bir ve iki olacaktır. Yani D şıkkı. Dördüncü sorumuzda dik koordinat düzleminde sıfır dört kapalı aralığında tanımlı f fonksiyonun grafiği bize verilmiş. Buna göre f fonksiyonu için bu ifadelerden hangileri doğrudur diyor. iki bir mutlak minimum noktasıdır demiş. Bakıyoruz arkadaşlar. ikiye bir noktası şurası. Evet bakın buradan daha küçük değere sahip grafik üzerinde bir nokta var mı? Hayır. Üzerindeki bütün noktalar görüntüsü bir olan iki apsis noktadan daha yukarıda. Dolayısıyla bu mutlak minimum noktadır. İfadesi kesinlikle doğru arkadaşlar. ikiye baktığımızda sıfır beş ekstremum noktasıdır diyor. Yani yerel maksimum, yerel minimum ikisinden biri olsa da ekstremum demektir o. Çünkü ekstremum kelimesi neydi? Yerel minimum, yerel maksimum noktaların tamamı demekti. Şurayı bir temizleyelim. sıfır beş noktamıza bakıyoruz. sıfır beş dediğimiz y eksenini kestiği beş noktası demektir ve içi boş dikkat edersiniz. Yani tanımsızlık var. Tanımsızlıkta ekstremum nokta oluşur mu? Oluşmaz. O yüzden ikinci öncülümüz yanlış. Üçüncüde mutlak maksimum noktası yoktur diyor. Bakın şurası bir yerel maksimumdur. Kesit alanı arkadaşlar en büyük değere sahip noktadır. Yakınındaki komşusundaki noktalardan. Şöyle de yazalım. Yerel maksimum nokta. Fakat arkadaşlar bu noktanın hizasından şöyle yukarı doğru bakın, daha büyük değere sahip noktalar var. Ve mutlak maksimum nokta olmaya aday beş noktası ise tanımsız. Dolayısıyla arkadaşlar burada bir mutlak maksimum nokta yoktur. O yüzden de üçüncü öncülümüz doğru oluyor. Dolayısıyla da cevabımız bir ve üç olup C şıkkı olacaktır. Ve böylelikle türevin üçüncü bölümünü noktalamış olduk. Her ünite sonunda yaptığımız gibi bu bölümün de sonunda ergi yayınlarının uygulama, beceri ve yetkinlik düzeyinden seçme sorularla genel tekrar testimizi yapacağız üçüncü bölüme yönelik ve daha sonrasında da arkadaşlar iki dersten oluşacak türevin dördüncü bölümünde göreceğiz ve türevi tamamıyla noktalamış olacağız. Derslerimizi beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.